Manchester City Teknik Direktörü Pep Guardiola'ya, diğer takımlardan üstün olduğunuzu düşündüğünüz neler var, sorusu yöneltildi. Başarılı çalıştırıcı, inanılmaz bir kalecimiz ve santrforumuz var karşılığını verdi. Bu sözlerle Donnarumma ve Haaland'ı işaret etti. Aslan da istemişti. Hatırlanacağı üzere Galatasaray, Donnarumma için PSG'ye teklifte bulunmuştu. Fransız ekibi de buna sıcak baktı. Ancak İtalyan eldiven, Manchester City kulübünü tercih edince oraya gitti. İngilizler, 30 milyon euro bonservis bedeli ödedi. Galatasaray ise Uğurcan Çakır'ı kadrosuna kattı. Uğurcan ve Osimhen. Galatasaray'ın şu andaki atan tutanı Osimhen ve Uğurcan. Sarı Kırmızılılar, Şampiyonlar Ligi'ndeki son grup mücadelesinde Manchester City deplasmanına çıkacak. Maç 28 Ocak'ta oynanacak. Herhangi bir sakatlık veya ceza olmazsa, Uğurcan Osimhen ikilisi, Donnarumma ve Haaland'a karşı sahaya çıkacak.